Merhaba arkadaşlar, ben Burhan Karaaslan. Bu videomda sizlere Nazi Almanyası'nın en önemli isimlerinden ve aynı zamanda Yahudi soykırımının baş mimarlarından biri olan Heinrich Himmler'den bahsedeceğim. Umarım keyifle izlersiniz.
Heinrich Himmler, Vollstrecker der Mordbefehle.
Ob die anderen Völker in Wohlfahrt leben, ob sie verrecken vor Hunger, das interessiert mich.
Şimdi Himmler'in sıra dışı hayatını çocukluğundan başlayarak hep birlikte inceleyelim. Heinrich Himmler, Gebhard Himmler ve Anna Maria Himmler'in üç erkek çocuklarından birisi olarak dünyaya gelmiştir. Babası bir öğretmen, annesi ise dini bütün bir Katolikti. Heinrich Himmler, babasının geçici olarak okul müdürü olduğu Landshut'taki bir gramer okulunda eğitime başlamıştı. Genel olarak dersleri iyi derecede olmuş fakat atletizm derslerinde çok zorlanmıştır. Doğuştan kuvvetsiz bir yapısı olan Himmler, küçüklüğünden beri de kronik bir mide ağrısı çekiyordu. Küçük yaştan itibaren arkadaşlarının seviyesine gelebilmek için ağırlık çalışmak zorunda kalmıştır. O sıralar Birinci Dünya Savaşı çıkmış ve abisi cephede çarpışmaya gitmiştir. Babası bağlantılarını kullanarak Heinrich Himmler'i aday memur olarak yazdırmıştır. Savaşın bitiminden sonra evine gönderilen Himmler gramer eğitimini tamamlamıştı. Üniversite yıllarında antisemitik yani Yahudi karşıtı olan Himmler ilk yıllar bunu fazla belli etmemiştir. Yahudiler ile vakit geçirmiş, onların kulüplerine katılmıştır. Fakat buna rağmen içerisinde Yahudi düşmanlığı duygusu giderek büyümüştür. Himmler sürekli askeri kariyer peşinde koşmuş fakat bir türlü bunu başaramamıştır. Üniversitedeki ikinci yılında askeri kariyer şansını daha da zorlayan Himmler, tam bu sırada Nazi Partisi'nin paramiliter birliği S A'nın kurucularından Ernst Röhm ile tanışmıştır. Himmler, Ernst Röhm'ü oldukça takdir etmiştir çünkü Röhm bir çarpışma askeri olarak görev yapmıştır. Himmler'in antisemitik duyguları Röhm sayesinde anlam ifade etmeye başlamıştır. Himmler, Ernst Röhm'ün kurmuş olduğu Reich Paramiliter Birliği'ne üye olmuştur. Bu grup, Kasım bin dokuz yüz yirmi üçte yapılan ve Adolf Hitler'in tutuklanmasına sebep olan meşhur Birahane darbesini gerçekleştiren gruptur ve o olaydan sonra yasaklanmıştır. Birlik üyeliğine devam ederken öğrenimine de devam etmek zorunda olan Himmler, ailesinin finansal yardımı kesilince doktorasını yapmadan mühendislik diplomasını almış ve ziraat alanında kendisine düşük maaşlı bir ofis işi bulmak zorunda kalmıştır. Bu ofis işi Eylül bin dokuz yüz yirmi üçe kadar devam etmişti. Daha sonra Himmler, Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte Nazi Partisi'ne üye olmuştur. Himmler aynı zamanda Röhm'ün birliğine de üye olmuş, bu nedenle Birahane darbesine dahil olmuştur. Polis Himmler'i sorguya çektiğinde darbe girişimindeki rolünü sorgulamıştır fakat delil yetersizliğinden tutuklayamamıştır.
Yine de bu olay Himmler'in ziraat kariyerini bitirmesine sebep olmuş, artık ona sadece politikada yer kalmıştır. Koyu Katolik olan Himmler artık dini inançlarını yitirmiştir. Onun için antisemitizm bir din haline gelmiş ve tek odak noktası Yahudi düşmanlığı olmuştur. Nazi Partisi'nin görüşleri kendi görüşleriyle bütünleşmiş ve Adolf Hitler'e de oldukça saygı duymuştur. bin dokuz yüz yirmi dördün ortalarında Hitler hapisteyken Gregor Strasser'in altında parti sekreterleri ve propaganda yardımcısı olarak çalışmıştır. Himmler bin dokuz yüz yirmi dört sonlarında Gregor Strasser tarafından partinin Aşağı Bavyera ofisinin yöneticisi olarak atanmıştır. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Hitler'in hapisten çıkması ve partinin yeniden kurulmasıyla birlikte görevi oradaki insanları partiye kazandırmak olmuştur. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Hitler'in kişisel muhafızlığını yapan paramiliter birlik S S'e üye olmuştur. S S Birliği kurulduğu zaman yarı askeri bir birlik olan S A yani kahverengi gömlekliler birliğinin bir alt kuruluşuydu. Himmler'in S S üye numarası ise yüz altmış sekiz olmuştur. Himmler'in S S'teki ilk liderlik kariyeri bölgesel olarak başlamıştır. bin dokuz yüz yirmi altıdan itibaren S S Birliği'nin Aşağı Bavyera bölge lideri olmuştur. Himmler, Adolf Hitler'e S S'i nasyonalist kişilerden oluşan elit bir birlik yapma fikrini kabul ettirmiştir. Hitler bu işin başına Himmler'e getirmeyi düşünmüş ve onu bin dokuz yüz yirmi yedide en yüksek mertebe olan Reichsführer mertebesinin yardımcılığına atamıştır. S S Birliği'nin başı Erhard Heyd'in bin dokuz yüz yirmi dokuzda istifa etmesinin ardından Hitler'in de onayıyla Himmler S S Birliği'nin başı olmuştur. Meydanlardaki propaganda görevini de bir yandan devam ettirmiş fakat aslında kendisini tamamen S S'e atamıştır. Başa gelmesinden sonra bir sene içerisinde iki yüz doksan kişi olan S S Birliği'ni üç bin kişiye çıkarmıştır. Himmler, S A'ya bağlı olan S S Birliği'ni ayrı bir birlik olarak hareket ettirmek istemiş, bu nedenle de Hitler'i ikna etmeye çalışmıştır. Himmler, bin dokuz yüz otuz üç yılında gelindiğinde S S'in sayısını elli bin kişiye kadar çıkartmıştır. Himmler, bin dokuz yüz otuz üçte Nazi Partisi'nin iktidara gelmesiyle birlikte birçok Yahudi ve Çingene'nin öldürülmesiyle görevlendirilmiştir. Konsantrasyon kamplarında Yahudileri ve Çingeneleri çalıştırmış ve sonrasında öldürmüştür.
Das gehört zu den Dingen, die man leicht ausspricht. Das jüdische Volk wird ausgerottet. Es hat ihnen jede Partei genommen.
Göring, Kasım bin dokuz yüz otuz üçte Gestapo adında bir gizli polis teşkilatı kurmuş ve Rudolf Diels'i bu teşkilatın başına getirmiştir. Göring, Diels'in bu görevi yönetip S A'ya karşı çıkabileceğinden emin olmamış ve Gestapo'nun kontrolünü Himmler'e devretmiştir. Aynı gün Hitler de Himmler'i Alman polis teşkilatının başı olarak atamıştır. Himmler de Gestapo'nun başına Heydrich'i atamıştır. Bu sırada S A kuvvetleri de oldukça güçlenmiş ve başına buyruk hareket etmeye başlamışlardır.
Bu Hitler'in hoşuna gitmeyen bir durum olmuş çünkü iktidarı için tehlike oluşturabileceğinden şüphe duymuştur. Aynı zamanda Hitler S A'nın kurucularından Röhm'ün bir darbe hazırlığı içerisinde olduğunu düşünmüştür. S S birliklerinin Hitler'e bağlı kalması, büyümesi ve kontrolü ele alması gerekmiştir. Hitler bin dokuz yüz otuz dört yılında otuz Haziran'ı bir Temmuz'a bağlayan gece S A'nın üst kademelerinde yer alan kişilerin tutuklanmasını ve idamını emretmiştir. Bu gecede Himmler'i siyasetle tanıştıran Ernst Röhm tutuklanmış ve Gregor Strasser de dahil seksen beş ile iki yüz arası üst düzey subay bıçaklanarak öldürülmüştür. Bu gece tarihe uzun bıçaklar gecesi olarak geçmiştir. Röhm'e iki seçenek verilmiştir. Ya kendisini vuracaktır ya da vurulacaktır. Röhm ise intihar etmeyi reddedince vurularak öldürülmüştür. S A daha sonrasında spor ve talim organizasyonuna dönüştürülmüş, bununla birlikte S S'in başı ve tüm polis birliklerinin başı olan Himmler alınabilecek en yüksek rütbeye mareşal seviyesine ulaşmıştır. bin dokuz yüz otuz dokuzda Almanya'nın Polonya'yı işgaliyle birlikte İkinci Dünya Savaşı başlamış, Himmler Avrupa'daki yandaş ülkelerden S S grubuna gönüllü olarak katılabilecek gençleri çağırmıştır. Bu çağrısıyla yüz bine yakın kişiyi birliğine dahil etmiştir. Hollanda'dan, İsveç'ten, İsviçre'den, Litvanya'dan, Bulgaristan'dan askerler toplamıştır. En çok kişi Litvanya ve Hollanda'dan gelmişti. İkinci Dünya Savaşı sırasında milyonlarca kişi konsantrasyon kamplarına mahkum edilmiş, çalıştırıldıklarından sonra gaz odalarında aç bırakılarak, vurularak veya yakılarak öldürülmüştür. Himmler bu soykırımı yöneten kişi olmuştur. Hitler, savaş sırasında Himmler'in gösterdiği üstün başarılar nedeniyle Himmler'i bin dokuz yüz kırk üçte Wilhelm Frick'in yerine İçişleri Bakanlığı pozisyonuna atamıştır. yirmi beş Ocak bin dokuz yüz kırk beşte Almanya'da savaşta güç kaybederken Hitler, Himmler'in askeri açıdan yetersiz olmasına rağmen Vistül Ordular Grubu Komutanlığı'na atamıştır. Bu grup Pomeranya'da Sovyetlerin Kızıl Ordusu'yla çarpışacaktır. İletişimin olmadığı bir yerde Himmler'in şartlarından memnuniyetsiz olması ve Hitler'e rapor vermemesi üzerine yirmi Mart'ta Hitler Himmler'e askeri liderliğini bitirmiş ve Vistül Ordular Grubu Komutanlığı'na Gotthard Heinrich'i getirmişti. Himmler ile Hitler'in arası iyice açılmış, Himmler gizlice karşı devletler ile barış görüşmelerine başlamıştır. Kendisini Almanya'nın gelecek lideri olarak tanıtıyor ve Hitler'in gelecekteki günlerde öleceğini söylüyordur. Bundan haberdar olan Hitler, Himmler'i vatan haini ilan etmiştir. Himmler için artık her kapı kapanmıştır. Gizlenmeye karar vererek bıyığını kesmiş, gözünün birini bantla kapamıştır. Tek amacı Bavyera'ya geçmek olan Himmler, sahte evraklarını dahi düzenlemiştir. Fakat devriye gezen bir İngiliz subayı tarafından yakalanıp karargaha götürülmüştür. Burada üzeri aranan Himmler'in evraklarının sahte olduğu anlaşılmıştı. Himmler ağzının da aranmasının istendiğini işitince ağzında saklamış olduğu potasyum siyanür kapsülünü ısırmış ve on iki dakika içerisinde ölmüştür.
Ölmeden önceki son sözü ise "Ben Heinrich Himmler'im" olmuştur. Ardından Himmler'in cesedinin yakıldığı tahmin ediliyor. Himmler'in mezarının nerede olduğu ise günümüzde dahi bilinmemektedir.